Avrupa Birliği'nin aday ve potansiyel aday ülkelere sağladığı mali yardımları kapsayan katılım öncesi yardım aracı, kısa adıyla İ P A fonları, iki bin yedi yılından günümüze kadar iki dönem olarak uygulandı. Bu süreçte Türkiye ve Avrupa Birliği'nin ortak finanse ettiği, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yürüttüğü Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında çok sayıda proje hayata geçirildi.
Sinop'a kazandıracağımız ikinci projemizin, yani su ürünleri işleme, şoklama ve depolama tesisinin de temelini atıyoruz. yüz beş milyon lira bütçesi olan bu projeyi Avrupa Birliği ile beraber yürüttüğümüz Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında destekliyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın katkılarıyla bütçesi sekiz yüz milyon avroyu geçen Rekabetçi Sektörler Programı en fazla alana ve sektöre dokunan Türkiye'nin en geniş kapsamlı destek programı olarak imalat sanayinin hemen her alt sektörünün ihtiyaçlarına cevap verdi.
Tüm kapasiteye ulaştığında yedi bin kişiyi istihdam edecek bu sanayi sitesi Kahramanmaraş'ı altın işlemeciliğinde ülkemizin en önemli merkezlerinden biri haline getirecektir.
Araştırma geliştirme altyapılarını güçlendirmekten dijital ve yeşil dönüşüme, turizmden yaratıcı endüstrilere kadar birbirinden çok farklı alanda Türk ekonomisine hizmet etti. Rekabetçi Sektörler Programı'nın iki bin yedi iki bin on üç yıllarını kapsayan birinci döneminde işletmelerinin rekabet gücünü, verimliliğini ve ihracat kapasitesini arttırmayı hedefleyen kırk altı proje uygulandı. Bu projelerle binlerce KOBİ ve işletme kendini geliştirdi ve rekabet gücünü arttırdı. İ P A'nın ikinci dönemi iki bin on dört yılında başladı ve halen devam ediyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bu dönemde Rekabetçilik ve Yenilik Operasyonel Programı'nı hayata geçirdi. iki yüz altmış milyon avro bütçeli program, Türk sanayini geleceğe taşıyacak hedeflerle yola çıktı. Sanayide ve üretimde verimliliğin arttırılması ve cari açığın azaltılmasına katkı sağlayarak imalat sanayimizin küresel değer zincirlerine katılımının arttırılmasına yardımcı olmak hedeflendi. İmalat sanayi, hizmetler ve yaratıcı endüstriler, Ar-Ge, teknoloji transferi ve ticarileştirme gibi çok geniş bir yelpazede projeler uygulandı.
Bu projeler Türk sanayisinin gelişimini sağlarken Avrupa Birliği ile daha yakın ilişkileri ve ortak girişimleri de tetikledi. Daha yenilikçi, daha verimli, daha yaratıcı bir sanayi, Türkiye ve Avrupa Birliği'nin ortak hedefi.
Competitiveness, innovation, technology are the keys for our common future. They are the key for the development of our industries, of our competitiveness, and thus of the well-being also of our, of our people.
Rekabetçi Sektörler Programı, yayıldığı geniş coğrafya ve desteklediği farklı sektörlerle milyonlarca insanın hayatında yeni pencereler açtı, açmaya devam ediyor.